Öncelikle herkese merhabalar diyorum. Ben Füsun Kurt Gökçeli, Yunus Emre Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nda Çocuk Gelişimi Programı'nda öğretim görevlisi olarak çalışmaktayım. Şimdi sizinle bu oturumumuzda çocuk ve çocuk gelişimi kavramına yönelik şekillenen metaforlar nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle çocuk nedir? Çocuk gelişimi denilince insanlar neler anlıyor, ne anlıyor, akıllarına neler geliyor? Bunların açıklamasını yapacağız. Çocuk tanımını yapmak gerekirse öncelikle bebeklik ve ergenlik dönemi arasındaki insan olarak tanımlansa da eğitilebilen, şekillenilebilen, eğitime muhtaç, ebeveyne muhtaç olan, yuvanın neşesi olarak düşünülen, geleceğin teminatı ve öğrenme kaynağı insan olarak tanımlanabilmektedir. Çocuk gelişimi ise çocuğun duygusal, bilişsel, psikomotor, dil, sosyal yönden ve her yönden yeni kazanımlar elde etmesi için gerekli ortamların, koşulların, imkanların sunulması olarak tanımlanabilmektedir. Diğer bir ifadeyle çocuğun doğum öncesi dönemden ergenlik dönemine kadarki süreçte elde ettiği kazanımları olarak ifade edilebilir. Çocuk ve çocuk gelişimi kavramları çok yönlü ve karmaşık yapısından dolayı bireyde farklı çağrışımlara, farklı anlaşma, anlaşılmalara yol verebilir tabii ki ve benzetimlere yol açabilir. Birey bu kavramlara mecazi bir ilişki kurarak metaforlar yüklemektedir. Metafor nedir bu anlamda? Metafor bireyin bir kavram ya da bir konu hakkında düşüncelerini ifade etmek için kullandığı dilsel bir benzetme olarak düşünülmekte. Birey genellikle bunu günlük hayatında sıklıkla yapabilir. Daha çok bireyler bunları karmaşık veya anlaşılmasında farklılık olan, farklılık arz eden soyut kavramlarla somut kavramlar arasında ilişki kurarak bir metafor atfeder. Bu metaforlar bireylerin inançlarını, konu ve kavrama bakış açısını göstermekte. O konuya ilişkin düşüncelerini, o konuyu nasıl algıladığı, nasıl anladığı, o konuya karşı yaklaşımı, düşüncelerini bunlarla ilgili bakış açısını göstermektedir. Çocuk ve çocuk gelişimine yönelik metaforik olgular her bireyde farklılık göstermekte. Bireyin çocuk ve çocuk çocuğa ve çocuk gelişimine yönelik bilgisi, anlayışı, inancı ve eğitimi bütün bu metaforları etkileyebiliyor. Olumsuz yönde veya olumlu yönde etkileyebiliyor. E, yapılan araştırmalara göre farklı kesimlerden e, farklı görüşlere, düşüncelere sahip insanların çocuk kavramına ilişkin e, geliştirdiği metaforlardan bazıları çoğunlukla, daha doğrusu e, çocuk dendiğinde ne anlıyorlar? Çocuk denilince akıllarına ilk ne geliyor? E, bunlar araştırılmış ve çoğunlukla şu kavramlara benzetilmiş çocuk.
kelimesi, çocuk kavramı. E, hamur, boş levha, oyun hamuru, e, çiçek, güneş, ağaç, fidan gibi bazı metaforik olgular e, geliştirmişler. E, çocuk gelişimine yönelik metaforlardan bazıları ise e, yine ağaç, e, anne baba, öğretmen, e, bahçıvan, can suyu, anne, hayat, kitap, doğa gibi bazı kavramlara benzetmişler çocuk gelişimi denilince akıllarına bu kavramlar gelmiş. E, çocuk ve çocuk gelişimi kavramlarına yönelik şekillenen bu metaforlara göre e, bireylerin gözünde çocuk birden fazla metafor almakta. E, bu durum çocuğun özelliklerinin, çocuğun doğal yapısının zenginliğiyle alakalı bir durum. E, bunu göstermekte daha doğrusu. O yüzden çok fazlasıyla e, metafor almış ve ortak bir yolda buluşamamışlar insanlar. Bu özellikler dikkate alınarak özellikle çocuk gelişimini okuyan öğrencilere e, çocuğun doğru anlaşılması, çocuk kavramının doğru algılanması, çocuğa yaklaşımın doğru olabilmesi, doğru tutum ve yaklaşımda bulunabilmemiz açısından e, verilen eğitim çok önemli. Alınan eğitim çok önemli bu anlamda. E, bu eğitimlerin de kesinlikle alan uzmanlarının rehberliğinde olması gerekiyor. E, çocuk gelişimi kavramına atfedilen metaforların nedenleri arasında daha çok çocuğu şekillendiren bir sihirli değnek gibi görüldüğü anlaşılmakta. Oysa ki çocuk gelişiminin çocuğun anlaşılmasını ve e, algılanmasını sağlayan, çocuğu tanımaya tanımasını, çocuğun tanımasını sağlayan bir bilim dalı gibi görülmesi e, gerekmekte. E, ve bu yüzden de çocuk gelişimi programlarında e, çocuk gelişiminin e, çocuğu tanıma ve anlama programı olduğu unsurunun göz ardı edilmemesi gerekmekte. Her şeyden önce çocuğun bir birey olduğu unutulmamalı. E, çocuğun da kendi kararlarının olduğu, kendi tercihlerinin olduğu, e, kendi kararlarını kendisine verebilmesi gerekliliği ve bu kararlarını e, uygulayabilmesi, sonuçlarına katlanabilmesi için fırsat verilmesi gibi bazı tercihler sunulması ve çocuğu çocuk olarak değil bir birey olarak görmekte yarar var ve insanların da bu şekilde algılaması, bu şekilde düşünmesi ve çocuğa yaklaşımlarının bu yönde olması çok önemli. Dolayısıyla insanlar çocuk gelişimi konusunda eğitime ihtiyaç duyuyor birçok kesimde. Çocuk gelişimi programlarında bu anlamda önemi kuşkusuz çok büyük bir yerde. Eğitimlerde de zaten çocuk gelişim programlarında verilen eğitimlerde de bu unsura dikkat çekilmesi gerekiyor ve bu programların bu felsefeyi içerecek şekilde dersler içermesi ve bu derslerin de bu bağlantıda, bu doğrultuda ilerlemesi gerekiyor.
E, toplumun temelini oluşturan çocukların farklı alanlardaki gelişimlerini ortaya koymak ve her yönden desteklemek, ailelere ve eğitimcilere e, bu konularda rehberlik etmek, onları bilinçlendirmek, uygun eğitim programları oluşturabilmesi açısından e, gerekli yönlendirmeleri yapmak ve toplumu bilinçlendirmek gibi önemli görevleri üstlenen çocuk gelişimciler her yönden sağlıklı, başarılı bireylerden oluşan çağdaş ve bilinçli e, bir toplum için önemli rol oynamakta. Çok büyük görevleri var aslında çocuk gelişimcilerin. Aileye ve çocuğa ilişkin sorunların giderek artması ve çeşitlenmesi, günümüzde bunun fazlasıyla artmış olması çocuk gelişimi alanının önemini giderek artırmakta. Hatta insanlar artık o kadar yoğun bir şekilde talep etmekteler ki çocuk gelişim programlarına. Herhangi bir üniversiteden mezun olmuş, <clears throat> meslek sahibi olmuş insanların bile kendi aile yaşantılarına yol vermek için, kendi aile yaşantılarında bunu içselleştirebilmek için, çocuğuna nasıl yaklaşması gerektiğini bilmesi için ve bilinçlenmek için bu programları tercih ettiği düşünülüyor ve bu anlamda çok fazla insan ikinci bir üniversite olarak bu çocuk gelişim programlarını okumak istiyor ve bu anlamda da çok fazla kayıt yapılan ve mezun olan öğrencilerimiz oldu. Bir meslek sahibi var, bir üniversite bitirmiş fakat çocuk gelişimiyle ilgili bilinçlenmek istiyor, bu alanda eğitim almak istiyor ve bu programlara başvurabilen çok fazla öğrencimiz oldu ve mezun oldu. Çünkü bu programdan mezun olan öğrenciler çocukların tüm gelişim alanlarında gelişim düzeylerini belirleme, gelişim düzeylerine uygun eğitim programları hazırlayabilme, çevre düzenlemesi yapma, çocuğun farklı alanlardaki gelişimlerini takip etme ve yeni düzenlemeler yapma, eğitim programları hazırlama, ailelere, çocuk gelişimi alanında hizmet veren kişilere, kurum ve kuruluşlara alanla ilgili danışmanlık verme ve işbirliği yapma, e, toplumu bu konularda bilinçlendirme ve çocuk aile ile ilgili disiplinlerle koordinasyon kurma, çalışma form-, formasyonu ile e, mezun oluyorlar, donatılmış olarak mezun oluyorlar. E, bu sayede bu programdan mezun olan bireyler e, çocukları anlamak, onların ihtiyaçlarına cevaplar verebilmek ya da uygun etkinlikler planlayabilmek, e, tüm gelişim alanlarını desteklemek, problem çözme becerilerini geliştirmek, isteklerini uygun yollarla ifade edecek, yaratıcı, mutlu ve kendine güveni olan bireyler yetiştirmek için gerekli bilgi ve beceriye sahip olarak mezun oluyorlar. E, bu doğrultuda çocuk gelişimi programı kapsamında hem teorik hem de uygulamalı olarak bir eğitim verilmekte. E, Yunus Emre Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Çocuk Gelişimi programlarında hem uygulamalı hem de teorik derslere yer verilmekte. Teorik derslerden bazıları zorunlu, bazıları mesleki seçmeli ve bazıları seçmeli olarak ayrılmıştır, kategorilere ayrılmış durumda. Bunlara örnek vermek gerekirse bu derslerden bazıları çocuk gelişimi bir ve iki, özel eğitim bir ve iki, çocuk beslenmesi, anne çocuk sağlığı, aile eğitimi, çocuk ruh sağlığı ve hastalıkları gibi derslerin yanında e, uygulamalı olarak çevre eğitimi, okul öncesi eğitim kurumlarında uygulama bir ve iki, materyal geliştirme, kaynaştırma eğitimi gibi uygulamalı derslere de yer verilmektedir. Ayrıca e, birinci sınıfın veya ikinci sınıfın yaz tatilinde de yaz stajı, otuz günlük bir yaz stajını tamamlamaları gerekiyor öğrencilerimizin. E, ve bu şekilde e, çocuk gelişim programından mezun olan bireyler dikey geçiş sınavında yeterli puanı almak e, koşuluyla alanıyla ilgili lisans programlarına ya da uzaktan eğitim sistemlerinin lisans tamamlama programlarına başvurabilirler. E, mezun olanlar ayrıca okul öncesi eğitim kurumları, kaynaştırma okullarında ve özel eğitim kurumlarında, kamu ve özel sektörde, çocuk yayınları ve oyuncak sektöründe, spor komplekslerinde, çocuk kulüplerinde ve devlet okullarında ücretli eğitmen olarak çalışabilmekte. Yani çok aslında fonksiyonel bir bölüm, çok farklı disiplinler arası çalışma alanları olan bir bölüm, çok imkanları olan bir bölüm. E, kısaca e, Yunus Emre Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Çocuk Gelişimi Programı'nın e, siz sevgili öğrencilerimize birçok fırsat sunmakla birlikte yaşamınıza da katkı sağlayan bilgi ve beceriyle e, mezun olmanıza fırsat veren bir program olduğunu düşünüyorum. E, bu doğrultuda hepinize sağlıklı ve sizin için en uygun olabileceğini düşündüğüm bir tercih dönemi olmasını diliyorum. Hepinize başarılar diliyorum.